Yeryüzünün tamamının ya da bir kısmının kuş bakışı görünümünün belli bir oranda küçültülerek düzlem üzerine aktarılmasına harita denir. Tanımın içinde geçen kavramların bir cismin harita olabilmesi için gerekli unsurlar olduğu bilindiğine göre özelliklerinden hangileri bir çizimin harita sayılabilmesi için gerekli değildir demiş arkadaşlar. Bakalım. Düzleme aktarılmış olma, evet, bir harita kesinlikle düzleme aktarılmış olması lazım. Yukarıda da söylüyor. Ölçek dahilinde küçültme, haritanın olmazsa olmazı ölçek dahilinde küçültmedir, yani ölçeklerdir. Kuş bakışı görünüm kesinlikle olması lazım. Renklendirilmiş olma. Arkadaşlar illa bir haritayı renklendirmenize gerek yok. Harita renk olmadan da olabilir diyeceğiz. Cevabımız B seçeneği diyoruz. Haritada kullanılan ölçekler kesir ve çizgi ölçek olarak ikiye ayrılır demiş. Buna göre 1.4 milyon ölçeği çizgi ölçeğe çevirmek için X belirtilen X noktaya hangisini yazılmalıdır diye soruyor arkadaşlar. İlk başta arkadaşlar bunu 4 milyonu bizim kilometreye çevirmemiz lazım ki buraya koyalım. Kilometreye çevirirken de 5 0 siliyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5 0 sildik. Yani 1 santimetre 40 kilometreye tekabül etmesi gerekiyor arkadaşlar. Ama hocam burası 18 santim demiş. O zaman şunu yapıyorum. Kaç çentik var? 1, 2, 3, 4 baktığımızda şöyle bir 5 ve 6. O zaman 18'i 6'ya böldüğümüz zaman her bir çentik arası 3 santim eder mi hocam? Eder. Bunu bulduk mu? Bulduk. Hocam dedik ki 1 santim 40'a 40 kilometreye tekabül ediyorsa 3 santim neye tekabül edecektir? 120 kilometreye. O zaman her bir çentik arasında 120 kilometre olması lazım. 0. Burası kaç olacak arkadaşlar? 120 ve X'in bulunduğu yerde kaç olacaktır? 240 olacaktır. Yani cevabımız E seçeneği olacak arkadaşlar. Aşağıda Türkiye haritasında mekansal verilerin haritaya aktarılmasında kullanılan yöntemler gösterilmiştir diyor. Buna göre aşağıdaki unsurlardan hangisi hem alan hem de nokta yöntemi kullanılarak gösterilebilecek mekansal verilerdendir diye söylüyor arkadaşlar. Bakalım. Şimdi 1 numara akarsu demiş. Akarsu sadece çizgiyle gösterilir arkadaşlar. Geçtik. 2 numara göl demiş. Göller sadece alanla gösterilir. Geçtik. Denizler alanla gösterilir. Geçtik. Karayolları çizgiyle gösterilir. Buğday ekili araziler. Buradaki buğdayı göstermek için arkadaşlar noktayı kullanabilirsiniz. Hem de arazileri göstermek için alanı kullanabilirsiniz. Yani ikisini de aynı anda kullanabilirsiniz. Cevabımız C seçeneği. Haritada aşağıdaki verilen topografik şekillerden hangisi yoktur? Bakalım. 1. Falez. Falez dağların kıyıya bakan yamaçlarında arkadaşlar. Eğimin fazla olduğu yerde, yani şurada gördüğümüz şey bir falezdir. 2. Vadi. Bir akarsuyun aktığı yatağa zaten vadi denir. Vadi de var burada. Çukur.
Arkadaşlar kapalı çukurun olabilmesi için okların olması lazım. Ben burada okları görmüyorum. Yamaç. Bir dağ varsa dağın zaten yamacı var mıdır? Vardır. Mevsimlik akarsu. Hocam bu nerede var? Bakın şöyle çizgi çizgi şeklinde olanlar var ya. Bunlar mevsimlik akarsudur. Bir de şurada tabii delta ovamız da var. Bunu da unutmayın. Cevap B şıkkı. Bu bilgiler sırasıyla doğru yanlış şeklinde işaretlendiğinde ya da cevaplandığında aşağıdakilerden hangisine ulaşılır? Gelgit dalga ve akıntıların akarsuyun ağız kısmını aşındırma yapması sonucundaki girintilere haliç denir. Doğrudur arkadaşlar, haliçler daha çok okyanuslarda gelgit genliğinin akıntının fazla olduğu yerde görülür. Eğimin fazla olduğu yerlerde izohipsler arasındaki mesafe genişlemez, tam tersine daralır diyeceğiz. O yüzden bu yanlış bir ifadedir. İzohips eğrilerinde dıştan içe doğru yükselti değerleri azalır. Dıştan içe doğru yükselti değerleri azalmaz. Tam tersine artar diyoruz. Doğru, yanlış, yanlış olacaktır. Cevabımız E seçeneği. Bu haritada izohipsler 20 metre aralıklarla arttığına göre falezin en üst noktasında deniz seviyesinden yükselti aşağıdakilerden hangisidir? Hocam diyeceksiniz ki ben bunu nereden bulabilirim? Burası çok şey. Şöyle bunlar arkadaşlar. Burası 0 değil mi? 0. Buraya bakıyorum kaç olur? 20, 40, 60 ve burada 80'i görürüm. En üst nokta 80 olmak zorunda. Çünkü buradaki noktamız da şuradadır arkadaşlar. O yüzden cevabımız E seçeneği olacaktır. Yukarıdaki çizgi ölçeğin kullanıldığı bir haritada 6 santimetre ile ölçülen bir yolun gerçek uzunluğu kaç kilometredir diyor. Bakalım. Bakın arkadaşlar bana kaç vermiş burada? 5 santim vermiş. Yani buraya bakıyorum 1, 2, 3, 4, 5. Her bir çentik 1 santimetreye tekabül ediyor. Yani 1 santimetre ile gösterilen yer burada bana ne verilmiş? 10 kilometre verilmiş. O zaman basit mantıkla diyeceğim ki burada 1 santimetre 10 kilometre ise 6 santimetre kaç kilometredir diye soruyorum. 6 ile 10'u çarpıyorum. 60 kilometrelik bir mesafeyi buluyorum. Cevabımız A seçeneği. Şehirlerin hangisinin bulunduğu coğrafi alan silindirik projeksiyon yöntemiyle daha az hatayla gösterilir? Silindirik projeksiyon ekvator ve çevresinde hata oranı çok daha azdır. Kutuplara gidildikçe hata oranı artar. O zaman ekvatora en yakın yer neresi arkadaşlar? Tabii ki de Muscat yani Umman'dır. 23 derece 27 dakikada olması burada arkadaşım neyi gösterir? Silindirik projeksiyonla hata oranının daha az olduğunu gösterir. Cevabımız E seçeneği. Eğer hata oranı daha fazla deseydi Finlandiya olurdu 66-33.
Bu haritada ikinci noktanın yükseltisi 200 metre ise diğer noktaların yükseltisi hangisine doğru olarak belirtilmiştir? Bakın burası kaçtı deniz seviyesi? Daima sıfırdı. O zaman 200 ise demek ki burası kaçtır arkadaşlar? 100'dür diyeceğiz. Yani 2 numara kaçmış? 200'dü. Burası da 100'müş. Bakıyorum 0, 100, 200, 300. O zaman birinci noktaya baktığımız zaman tam ortada olduğu için burası 300 ila 400 metre arasında olacaktır. Bakın 300 ila 400 metre arasında. 3'e bakalım. Bakın 3 de 100 metreleri arasında olması lazım. 0 ile 100 metre arasında olması lazım. Burada geldik. Peki 4'e bakalım. Şimdi burası 0. Geldim 0'dan. Şöyle şuradan gidelim. 0, 100, 200, 300, 400, 500 metre. Yani 400 ila 500 arasında olması lazım. 5'e bakıyorum. 100, 0, 100, 200, 300 metre arasında olması lazım. Cevabımız C seçeneği arkadaşlar. Buradan kolaylıkla bulabiliriz. Yalnızca bu haritadan yararlanarak izohipslerle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bakalım. Dağların doruklarında üçgen ile gösterilen ve tam yükseltisinin bilinmesi için harita üzerinde belirtilmesi gerekir. Doğrudur. Bunlar arkadaşlar zirvelerdir ve zirveyi gösterir. Mesela 342 metre olduğunu söyler. Birbirine komşu, birbirini çevrelemeyen izohipslerin yükseltisi aynıdır. Bakın birbirine komşu, burası 100 metre. Burası da birbirini çevrelemiyor, 100 metre. Komşu oldukları için aynıdır diyeceğiz. Doğru. Kıyı çizgisinin yükselti değeri 0 metredir. Evet, kıyıya bakıyorum, daima 0 olmak zorunda zaten. Doğru. İzohipsler arasındaki mesafe değişebilmektedir. Evet, izohipsler birbirine yakınlaşıp uzaklaşabilir. Mesafe değişebilir. Burada görüyoruz zaten bunları. Birbirine yakınlaşmış, uzaklaşmışlar. İçeriye doğru yönelen oklar yükseltinin azaldığı orada bir kapalı çukurluk olduğunu gösterir. Evet hocam, bu doğru ama yukarıdaki haritada bana kapalı çukuru vermiş mi? Vermemiş. Yukarıdaki haritaya bakarak bunu bulamam. Cevabımız E seçeneği. Aşağıda izohips haritasında hangisinde gösterilen yer şekli haritanın altında yanlış belirtilmiştir? Bakalım. İçeriye doğruysa arkadaşlar dalga aşındırma olduğu için bu bir haliçtir. Doğru. Delta dışarıya doğru biriktirme faaliyeti vardır. Bu da doğru. Boyun iki tepe arasında kalan boşluğa boyun denir ki burada boyunu vermiş, doğrudur. Çanak oklar varsa burada çanak vardır, kapalı çukur vardır. Doğru. Bu bir vadi değil arkadaşlar D seçeneğindeki. Bu bir falezdir diyeceğiz. Çünkü dağların hemen yanında eğim değerlerinin denizin hemen yanında eğim değerlerinin arttığını görürüz. Biz buna falez deriz. Cevabımız D seçeneği.